Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üzerinde pek çok efsane dolaşan ve bir o kadar da merak edilen bir konuyu ele alıyoruz. Penis büyütme ameliyatları. Bu ameliyatlar hakkında doğru bilgilere ulaşmak zor olabilir ve internette dolaşan yanlış bilgiler çoğu zaman kafa karıştırıyor. Bu videoda size bu tür ameliyatların nasıl yapıldığını, kimler için uygun olduğunu, olası risklerini ve sonuçlarını detaylıca anlatacağım. Eğer bu konuda aklınızda soru işaretleri varsa veya böyle bir işlem düşünüyorsanız mutlaka sonuna kadar izleyin. Unutmayın, bu video bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir tıbbi karar almadan önce mutlaka bir uzmana danışmalısınız. Penis büyütme ameliyatı, cerrahi yöntemlerle penis boyutunu uzatmayı veya çapını artırmayı hedefleyen işlemlerden oluşur. Genellikle iki ana yöntem kullanılır: uzatma ameliyatları ve kalınlaştırma işlemleri. Uzatma ameliyatlarında penisin bağ dokusu gevşetilerek daha uzun bir görünüm elde edilmesi sağlanır. Kalınlaştırma işlemlerinde ise genellikle vücudun başka bir bölgesinden alınan yağ dokusu veya dolgu maddeleri penise enjekte edilir. Bu işlemler genellikle estetik kaygılarla yapılır ve ciddi sağlık problemleri için önerilmez. Peki bu ameliyatlar kimler için uygundur? Penis büyütme ameliyatları genellikle penis boyutuyla ilgili ciddi özgüven sorunları yaşayan ve diğer yöntemlerden sonuç alamayan bireyler için bir seçenek olabilir. Ancak bu ameliyatlar sadece bir cerrahın uygun bulduğu durumlarda yapılmalıdır. Sağlıklı bir bireyin tamamen estetik kaygılarla böyle bir ameliyat yaptırması her zaman tavsiye edilmez. Unutmayın, ortalama penis boyutu sandığınızdan çok daha geniş bir skalayı kapsar ve birçok kişi yanlış bilgi veya çevresel baskılar nedeniyle kendi boyutunu yetersiz bulur. Cerrahi işlemler her zaman risk taşır. Penis büyütme ameliyatları da istisna değildir. Ameliyat sonrası enfeksiyon, kanama, his kaybı veya cinsel fonksiyon bozuklukları gibi komplikasyonlar görülebilir. Ayrıca sonuçların her zaman istenildiği gibi olmayabileceğini unutmamak gerekiyor. Bu nedenle böyle bir karar vermeden önce mutlaka detaylı bir değerlendirme yapmalı, uzman bir cerraha danışmalı ve olası riskleri anlamalısınız. Ameliyat dışında penis boyutunu artırmak için önerilen birçok yöntem var, ancak bunların çoğu bilimsel olarak kanıtlanmamış veya etkisizdir. Egzersizler, vakum cihazları, bitkisel ürünler. Bu yöntemlerin çoğu sadece zaman kaybı olabilir ve bazıları cildinize veya sağlığınıza zarar verebilir. Eğer ameliyat düşünüyorsanız, diğer seçenekleri de göz önünde bulundurmalı ve sağlığınızı riske atmamalısınız. Penis büyütme ameliyatı ciddi bir karardır ve kesinlikle bir uzman rehberliğinde alınmalıdır. Bu tür işlemler fiziksel olduğu kadar psikolojik etkiler de yaratabilir. Bu nedenle özgüveninizi ve beden algınızı artırmak için önce bir uzmandan destek almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bugün penis büyütme ameliyatları hakkında doğru ve detaylı bilgileri sizlerle paylaştım.
Umarım bu video sizin için aydınlatıcı olmuştur. Eğer bu konuda sormak istediğiniz başka sorular varsa, lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.